Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere dört yüz otuz beygirlik bir canavarı tanıtacağım. Karşınızda Alpina B on iki altı nokta sıfır. beş bin dokuz yüz seksen santimetre küplük V on iki motora sahip bu model E otuz sekiz kasa kodu ile doksanlı yılların sonunda en çok ilgi gören yedi serisi otomobillerden biri olmayı başardı. Günümüzde bu otomobili sokaklarda görmek oldukça zor. Gerçeğini alamıyoruz, bari oyuncağına sahip olalım diyenler için Ottomobile firması tarafından Temmuz iki bin yirmi tarihinde on sekiz ölçekli olarak üretime geçilmiş ve Ekim iki bin yirmi tarihinde satışa sunulmuş. Model resin gövdeye sahip ve oldukça detaylı durmakta. üç bin limitli üretilmiş ve Alp mavisi rengine sahip. Ön ve arka plakada B on iki altı nokta sıfır yazısı yer almakta. Gövde üstündeki Alpina çizgilerinden ve özel üretim jantlardan modelin eşsiz bir otomobil olduğunu anlamaktayız. Ön tarafa baktığımızda E otuz altı ile E kırk altı kasanın o muhteşem tasarımı arasında kalmış ön aydınlatmaları görmekteyiz. İçlerinde ampul varmış gibi gözükmesi açısından detaylandırılmalar yapılmış. Ön aydınlatmaların hizasında yer alan ön panjur siyah renge boyanmış. Panjur çerçevesi krom renk tercih edilerek ön plana çıkartılmış. Ön tamponda sis farları yer almakta. Ottomobile firmasının ürettiği bütün modellerde olduğu gibi sis farlarının da iç kısımlarında ampul varmış gibi gözükmekte. Ayrıca ufak detaylar da model üretilirken unutulmamış. Mesela çeki demiri kapağının yeri belirginleştirilmiş. Ön tampon çıtası mat siyah renge boyanmış ve modelin yan tarafından arka tamponuna kadar bu hat devam etmekte. Arka tampon çıtası üstündeki park sensörlerinin yeri belirginleştirilmiş ve bunun gibi ufak detaylar modelin her yerinde uygulanmış diyebiliriz. Tamponun sol tarafında bulunan çeki demir yeri belirginleştirilmiş. Hemen alt kısmına iki adet çift çıkış egzoz uygulanmış. Arka aydınlatmalara yorum yapmama gerek yok zaten. Tasarımın oldukça başarılı olduğunu görmektesiniz. B M W logosunun sol tarafına Alpina, sağ tarafına ise B on iki altı nokta sıfır yazıları eklenmiş. Ayrıca B on iki altı nokta sıfır yazısının alt kısmındaki bagaj kilit yuvası ve bagaj açma butonu unutulmamış. Arka camda rezistans varmış gibi gözükmesi açısından detaylandırılmalar yapılmış. Fren aydınlatması eklenmiş. iki adet ön silecek ve yan aynalar modele sabitlenmiş. İç tarafa geçtiğimizde krem renkli döşemeler ve ahşap görünümlü parçalar bizleri karşılamakta. Dört kollu B M W direksiyonun orta kısmına B M W logosu dekal kullanılarak uygulanmış. Ön torpido çıtasına, vites topuzuna, orta konsola ahşap görüntüsü verilmiş. Ayrıca orta konsolda bulunan dörtlü flaşör tuşunun üstündeki kırmızı işarete kadar detaylı bir işçilik görmekteyiz. Kol dayama üstünde araç telefonu yer almakta. Modelin ön camından içeriye baktığımızda dikiz aynası gibi diğer detayları da rahatlıkla görmekteyiz. Sizlerin de incelememi istediğiniz modeller varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu ve benzeri videoların devamı için YouTube kanalıma abone olup yorum ve beğeni atarak bana destek verebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.